Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
Selam, herkese merhaba. Arkadaşlar yine muazzam, muhteşem bir koydayız. Güzel bir kamp kurduk. Sabah indim, av yaptım. Keyifli geçti. Videolarda da izleyeceksiniz zaten. Ee, bakalım bugün yine keyifli takılacağız. Tamamen spontane. Ee, yeni keşfettiğimiz bir yer. O yüzden biz de meraklıyız. Çevreyi do- dolaşıyoruz. İşte su altını da keşfediyorum. Hava acayip sıcak. otuz üç derece falan. En son yaptığımız kamplarda artık geceleri üşüyorduk ama bu kampta çok keyifliydi. Akşam da rahattık. Hiç üşümedik. Tamamen yaz gelmiş, biraz gecikti ama keyifli. Keyifli havalar başladı şimdi. Ah, size burayı göstermek istiyorum. Hadi bir de drone'la bakalım. Çünkü inanılmaz bir ortam var burada ve su gerçekten çok berrak. Rüzgar da olmadığı için cam gibi. Çok güzel ya. Çok güzel yani. Doğası da çok güzel. Kimse yok yine. Her zamanki gibi. Seçtiğimiz yerlerde genelde kimse olmuyor. Etrafı göstereyim size. Bir kameradan çekeceğim. Sonra bir drone'u havalandırayım da etrafa bakalım. Hadi görüşürüz.
Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day,
Bu arada Reyna sudan çıkmıyor. Yine patileri yara oldu tabii ki.
but I'm right here, it's gonna be.
Taşlardan dolayı. Burası biraz daha kum olmasına rağmen yine ara ara çok küçük taşlar var ama
The world could fall
büyük taş olan plajlara göre tabii daha rahat.
the sun could go On, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul. Hold my hand. Don't let go.
Someday that guitar is gonna need a set of strings, and someday my conviction will fade. And on that day I'll ramble through the lonely mountain fall.
İnanılmaz bir deneyim arkadaşlar. İnanılmaz. Bu kadar güzel bir hayvan olamaz. Çok heyecanlandım. Öyle böyle değil var ya, öyle böyle değil. Çok güzel ya.
New. See if I can find a song for you.
Ya az önce suya girdim. Öylesine yüzmeye girdim aslında. Paletlerimi almıştım. Tam girerken dedim ki ya hadi kamerayı da alayım. Belki dedim güzel bir şeyler görürüm, çekerim falan. Bayağı açıldım yani. Yaklaşık şöyle göstereyim. Kıyıdan yaklaşık böyle üç yüz metre falan açığa gittim. Derinleşmiyor su yani. Ondan sonra bir baktım kumun altında böyle iki tane göz var. Vatoz. Çok merak ettim. Biraz da hiç daha önce temas etmediğim için de irkildim. Özellikle hani iğneli vatoz mu değil mi, nasıl anlıyorlar onları bilmiyorum. Bizim sularımızda yaşayan zararsız türlerden bir tanesiydi. Onu tabii ki ilk önce anlamadım. İlk başta çekinerek de olsa bir iki dokundum. Ondan sonra görmek istedim heybetini. Aslında rahatsız etmek de istemiyordum ama son dokunduğumda bir kalktı yerinden. Ya heyecandan neler hissettiğimi anlatamam açıkçası. Yani o kadar güzel bir şeydi ki o kanatlarını çırpışı, yüzüşü. Arkasından yüzdüm. Ben de böyle bir şeyi ilk defa tecrübe etmiş oldum. Acayip mutlu oldum ya. Hemen gidiyorum, tamam. Şimdi arkadaşlarımız markete gitmişti. Onlar gelmişler. Bu anı da sıcağı sıcağına duygularımı paylaşayım istedim. Efsane dakikalar geçirdim. İyi ki kameramı almışım yanına, yanıma. Şimdi paketleri almaya gidiyorum. Çağdaş abinin eşi de geldi. Sabah. Onu da karşılayalım bakalım.
We might find that story I once knew. Out there I might find a song for you. Out there I might find a song for you.
Yara mı oldu her yerin yine? Senin dudakların mı yandı? Pembiş pembiş dudakların mı yandı kızım senin? Pembiş pembiş tuzlu sudan dudakların mı yandı aşkım? Seni ben yerim yerim aşkım benim. Hoy hoy. Güzel kızım benim aşkım. Aferin sana be. İyi yoruldun ha bugün. İyi yoruldun bugün. Yüzücü seni. Aşkım. Aslında biz dün geldik. Çekimi yapamadım dün. Bugün başladım. Dün akşam da işte telaştan gün batımını falan kaçırdık hep yemek hazır olacak diye. Ee, S D kartımı unutmuştum yanımda. O yüzden çekemedim pek bir şey ilk gün. Neyse bir şekilde tedarik ettim. Şimdi gün batımıyla akşam yemeğimize hazırlanıyoruz bakalım. Arkadaşlar bu arada yemeyen varsa bilmiyorum ama ıskarozu genelde dalarak avlanılıyor ıskaroz. Çok fazla rağbet görmeyen bir balık ama aksine ben lezzetini çok seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Gerçekten çok lezzetli balık yani. Özellikle büyük olanları. Bugün yani buradaki popülasyon çok kısıtlıydı. Yemek çıkarmak için ben de Şafak'la birlikte bunları avladık, ıskarozları. Karnımızı doyuralım diye. Normalde yani şu boy, şuradaki büyük boy olanları tercih ediyorum. Onlar daha lezzetli oluyor. Yani eğer dalan arkadaşlar varsa mutlaka gördüğünde denesin. İri bir ıskaroz gördüğünde. Her türlü güzel oluyor. Mangalda da çok güzel oluyor. Fırında da çok güzel oluyor. Marinasyon da güzel, zeytinyağıyla öyle klasik baharatlarla bir marine etseniz de yetiyor yani.
Evet arkadaşlar, karanlık çöktü. Yemeğimizi yedik, her şey keyifli, gayet güzel. Hava da çok güzel, rüzgar da kesti. Balıklarımızı yedik, keyifli bir akşam yemeği geçirdik. Sabah görüşürüz. Hoşça kalın. Evet. Gözlemeler geldi köyden. Sıcak sıcak.
Otlu, kaşarlı.
Kaşarlı bu da. Bu da patates kaşar. Tostumuz da var. Buz işi de tamam. Buz. Mercan, yüzde kaç doydun sen bir tostla?
Yirmi.
Şimdi neler yiyeceksin? Hepsini götürecek misin?
Evet.
Ama bana da bırak. Nasıl? Güzel mi?
Eşittir kaşarlı.
Ha? Neli o? Otlu mu? Kaşarı öyle bir dilimlemiş ki bak şöyle baksan kaşarın arkasından denizi görürsün. <laughs> Yeşil zeytin tattırdı. Dedim ki Şarşı abi tattı o dedi, çok güzelmiş. Dedi al sen de tat dedi. Yok abla dedim, ben sevmiyorum. Böyle yaptı bak, döndü yerden. Yemelisin. <laughs>
I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance. Yeah, baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it. We used to be.